Eskiler ne güzel söylemiş, Hızır'a değil, hazıra bak evladım. Önümüzde apaçık duran, her gün 40 defa okuduğumuz bir hazine var. Fatiha Suresi. Bu hazır nimeti göremeyen Hızır'dan dua istemeli ki o göremediği hazırı fark edebilsin. Eğer bir gün Hızır Aleyhisselam ile karşılaşırsak ondan işte bu duayı istemeliyiz. İmam Hatip Lisesi'ni dereceyle bitirdim. Başarılı bir öğrenciydim. Sonra Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni kazandım. Tabii Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde İmam Hatip ailesinde görmediğimiz, duymadığımız, yabancılık hissettiğimiz çok farklı bir dünyayla karşılaşmış olduk. Özellikle o dönemde, şimdi günümüzde de dünyayı etkileyen, dini kabul etmeyen, seküler bakışa meyilli, ateizm, deizm dediğimiz moda akımlar yeni yeni filizlenmeye başlamıştı. Özellikle üniversitelerde. Orta Doğu Teknik Üniversitesi de bu anlamda işin merkeziydi aslında. Orada dinimize dair bir takım sorular sorulunca tabii İmam Hatip mezunu olmamız hasebiyle hocadır diye bu talebe arkadaşa soralım dediler. Biz de orada pek çok arkadaşımızın hidayetine vesile olduk elhamdülillah. İnancımı yenilemek, amele bakışımı yenilemek, Kur'an'a ve sünnete bakışımı yenilemek anlamında tekrar dinimi İmam Hatip'te öğrendiğim ezber bilgilerin haricinde kendimi yenilemek anlamında bir çabaya ve gayrete girdim. Asıl benim sancılarım ateist ve deist gençlerle tanışmak suretiyle başladı. Ülkemizde tasavvufa sıcak bakan, tasavvuf meşrebine açık çeşitli camialar var, çeşitli cemaatler var, tarikatlar var. Bunlarla çeşitli ilişkiler kurmak biçiminde de oldu. Ve benim hürmet etmeye layık gördüğüm, hürmet edilesi nice Allah'ın dostu diyebileceğimiz zatlarla birebir ilişkilerim de oldu. Onlara hürmet ettim, ellerini öptüm, dualarını aldım. Bu şekilde tasavvufa bir gönül ilişkimiz kurulmuş oldu, bir gönül bağımız oluştu. Sonraları kitaplardan okuduğum tasavvufla gerçek hayatta yaşadığım tasavvuf arasındaki farklılıkları mukayese etme imkanı oldu. Ve insanın tasavvufa dair öğrendiği şeylerin her birinin İslam'ı daha doğru anlamada, Kur'an'ı ve sünneti daha doğru anlamada bir referans olabileceği kanaati oluştu. Şimdi kendi yolumuzu çizdik, anlayabildiğimiz, öğrenebildiğimiz kadar tecrübelerimizi, birikimlerimizi ve müktesebatımızı yeni nesillere ulaştırmak anlamında bir kitapta yayın hayatına sunduk. Aşkın Anahtarı Fatiha Suresi isimli bir kitap. Fatiha Suresi Kur'an'ın mukaddimesidir, özetidir ve ön sözüdür. Birçok müfessirimiz bu konuda hemen hemen aynı şeyleri söyler.
Peki Fatiha Suresi Kur'an'ın özeti ise Fatiha Suresi ne anlatır? Birinci ayetinde Fatiha Suresi Elhamdülillahi Rabbil Alemin der. Bunun manası meallerde şöyle geçer. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Peki hamdolsun demek nedir? Hamd şükür müdür yoksa daha ötesi bir kavram mıdır? Bunu müfessirlerin tefsirlerine müracaat ettiğimizde hemen hemen hepsinin hamdü sena etmenin övgü, methü sena etmek, hayranlık ifade etmek, tazim anlamlarına geldiğini ifade ederler. Dolayısıyla elhamdülillah kavramını iyice anlamak isteyen bir müminin Kur'an'daki bu kavramın çok mühim bir kavram olduğunu fark edebilmesi ve bu kavrama içsel bir yolculuk yapması gerektiği kanaatindeyim. Allah-u Teala'nın yarattığı eserlere bakıp bu eserlerin tümünü yaratıcısı nazarı dikkate alınarak tefekkür ettiğimiz takdirde eserin arkasındaki o Sani Zülcelal dediğimiz yaratıcıyı düşündüğümüz takdirde hamdimiz gerçek bir hamd anlamını taşır. Ve her eseri üzerinden eseri yaratana bir hayranlık ifade ederiz. Hayranlık hissiyle bakmaya başlarız ve onun yarattığı her şeyi güzel görmeye başlarız. Dolayısıyla Kur'an bu güzel görüş ile başlar. Bu güzel bakış ile başlar diyebiliriz. Kahrın da hoş, lütfun da hoş diyen Yunus Emre de bunu destekler. Hoştur bana senden gelen bir gonca gül yahut diken, ya hilatin yahut kefen, kahrın da hoş, lütfun da hoş diyerek Yunus Emre aslında bu elhamdülillah kelimesinin manasına bir atıfta bulunur. Allah-u Teala'ya hayranlık hissiyatıyla bakmak dairesinde tefsirlerde çok fazla detaylandırılmamış bu konu. Daha çok gramer, sarf, nahiv kaidelerine göre bakılmış yahut dirayet tefsiri ve rivayet tefsiri diye ayırdığımız tefsir dallarında kimisi naslarla konuya ayet ve hadislerle yaklaşmış, kimisi de farklı o günün koşullarında kültürel zeminde efendim İslam'a uygun yorumlar getirmiş, tefsirler yazılmış. Ancak günümüz gençliğine özel, günümüz gençliğine hitap eden, onlara aşkı öğreten, onlara manayı hatırlatan bir boyut katmalıyız muhakkak. Ama Kur'an'ın özüne sadık kalarak, lafzına sadık kalarak, naslara yani Kur'an ve sünnet dediğimiz esaslara sadık kalarak, o esaslara aykırı düşmemek kaydı şartıyla günümüz gençliğine hitap edecek bir dil oluşturmalıyız diye düşünüyorum. Ve bu tasavvufta fazlasıyla hazine olarak var aslında. Eğer Fatiha suresinde aşkı görebilirsek Kur'an'ın bütününde de bulabiliriz diye düşünüyorum. Mesela ortasından bir kelime söyleyeyim. O kelime aşkı anlatmıyorsa neyi anlatıyor? İddia sahipleri iddialarını söylesin bakalım. Rasyonel zemine tamamen açık bir tartışma.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayeti. Buradaki iyyâke kelimesi tekrar etmiştir. İyyâke demek sadece ve sadece sen. Yalnızca ve yalnızca sana kulluk ederiz. Yalnızca ve yalnızca senden yardım isteriz demektir. Peki yalnızca ve yalnızca sen demekse iyyâke kelimesi, bu işte bize aşkı hatırlatmıyor mu? Türk Dil Kurumu'nun Felsefi Terimler Sözlüğü'nde aşk tarifi şöyle zikredilir. Aşk demek bir varlığa karşı kendini feda edercesine derin bir sevgiyle bağlanmaktır. Dolayısıyla iyyâke kelimesi bunu tümüyle karşılar. Yalnızca ve yalnızca sen dediğiniz zaman gayrına nötr olursunuz ve Allah'tan gayrına bakmazsınız. Tek sevgili olarak aşık olduğunuz zat kalır. Dolayısıyla kalben ve aklen ve fikren bunu söyleyebilmek için, ruhen bunu söyleyebilmek için, lafzen de bunu söyleyebilmek için gerçek bir aşkın kalbe yerleşmiş olması beklenir. Tasavvufla birlikte İslam'ın yorumlanması şekline toplum muhtaç. Çünkü aşksız bir din, aşksız bir kitabın kimseye faydası olmaz. Yani din dediğimiz içinde aşk olan, mana olan, şekilden ibaret sadece görülmemesi gereken bir olgudur. İstismara açık bir konu olduğu için bunun doğru yorumlanması çok önem arz eder. Ve bunun dünyevi, belki sonrasında uhrevi menfaat ve çıkarların bile ötesinde değerlendirmesi lazım gelir ki dinde buna biz ihlas deriz. İhlasın ve dinde yine bazı hadis-i şeriflerde bahsedilen ihsanın bizdeki karşılığı mektep anlamında tasavvuftur.